Merhaba arkadaşlar. Ee, aracım Ford Escort bir altı C L X E F I motor klimalı. Uzun zamandır rolanti sorunu yaşıyordum. Ee, uzun uğraşlar sonunda e, bir netice alamayınca yani işin peşini bırakmadım. Geçen hafta bobin, buji kablolarını falan komple yeniledim. Biraz faydası oldu. Bugün de e, rolanti sensörünün kablosu ve soketinin oraları lehimlettirdim, yenilettirdim. Ee, işte o gaz kelebeğinin oradaki soketin kablolarını falan yenilettim. Crank milinin sensörü var orada, soket. Onu temizlettirdim, kablolarını falan elden geçittirdim. Ondan sonra bir de bu kaputu açınca sağ taraftaki boşluk var ya, kornanın olduğu yer. Orada böyle bir çoklu kablo soketi var. Onu da bir temizlettirdim. Gayet güzel oldu. Şimdi çalıştıralım bakalım. İyi yani bir iki saat falan oldu ben bunları yaptıralı. iki saattir biniyorum. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi olması gereken yerde. Bir de sıralı sistem benim şu anda benzinde. Gaza da geçecek. Geçti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sabitlendi. Çok da güzel oldu. İşte böyle olunca bu Escort tadına doyum olmuyor yani. Bakın gaz veriyorum. Gördüğünüz gibi geliyor. dokuz yüzde sabitleniyor. Yani şimdilik herhangi bir sıkıntı yok. İleride çıkar mı çıkmaz mı bilemiyorum ama çıkmayacak gibi görünüyor. Size de faydası olabilir diye böyle bir video çekmek istedim.